Bütün peygamberlerin dinlerinin aslı, temeli birdir. Başka başka değildir. Hep aynı şeyi söylemişlerdir. Allahü Teala'nın zâtı ve sıfatları için Haşr, mezârdan kalkınca arasat meydanında toplanmak ve Neşr, hesaptan sonra cennete ve cehenneme gitmek, dağılmak için ve peygamberler için ve melek gönderilmesi için ve melekle kitaplar gönderilmesi için, cennetin sonsuz nimetleri ve cehennemin sonsuz azapları için söyledikleri hep aynıdır. Sözleri birbirine uygundur. Helal, haram ve ibadetler için olan sözleri, yani füruata ait sözleri ise başka başkadır. Birbirine uymaz. Allahü Teala bir vakt o vaktin insanları için zamanlarına ve hallerine uygun emirleri bir ulul azm peygambere göndermiş ve o insanların buna uymalarını emir buyurmuştur. Birçok sebepler, faydeler için Allahü Teala ahkâm-ı dîniyyede değişiklikler yapmaktadır. Çok defa din sahibi aynı bir peygambere başka başka zamanlarda birbirine uymayan emirler göndermiştir. Yani önceki emirleri sonradan neshetmiş, değiştirmiştir.